Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir içerik hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Sizlerin de bildiği gibi artık E devlet üzerinden birçok hizmetten faydalanabiliyoruz. Bugün anlatacağımız kısımda işte E Devlet'te birikmiş bir paranız var mı? Bu parayı nasıl çekebilirsiniz ya da bu para nedir? Bunları anlatacağız. Hemen gelin öncelikle E-Devlet'imize giriş yapalım. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa mutlaka bulunduğunuz şehirlerdeki merkez postanelerine giderek kolaylıkla temin edebilirsiniz. E, zaten sizlerin de bildiği gibi artık birçok işlemimizi online bir şekilde E devlet üzerinden sağlıyoruz. Birçok sosyal yardıma yine E devlet üzerinden başvuru yapıyoruz. Kesinlikle E devlet şifrenizi almanızı tavsiye ederim. Hemen E-Devlet'inize giriş yaptıktan sonra burada merhaba size nasıl yardım edebilirim kısmı var. Buraya bir kere tıklayarak Takasbank yazmamız gerekiyor. Bizim sorgulayacağımız kısım burası. Şöyle aşağı inelim hemen. Zaten ilk sırada Takasbank bireysel emeklilik bilgilendirme işlemleri olarak gelecektir. Şöyle tıklayalım. Tekrar giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra hemen şöyle yenileyelim biz. Giriş yaptıktan sonra burada işte çalıştığınız kurumları vesaire görebilirsiniz. Hemen şöyle geldi zaten. Ben mesela benim adıma B E S katılımcısı bilgisi bulunamadı diyor. Eğer sizler bireysel emeklilik sisteminin katılımcıysanız kesinlikle burada kurumlar görünecektir. İşte peki, peki paranız varsa bu parayı nereden göreceğiz? Hemen onu da anlatalım. Burada yazdır kısmının yanında eğer B E S katılımcısıysanız tabii ki toplu bakiye sorgulama olarak bir sekme vardır. O düğmeye basarak kolaylıkla toplu bakiyenizi sorgulayabilirsiniz. Bu parayı çekmek için yapmanız gereken şey de burada dediğim gibi kurumlar görünecek. Bu kurumların işte müşteri temsilcilerini arayarak kolaylıkla bu parayı çekebilirsiniz. İşte E-Devlet'te bu ücreti gördüm, bu parayı çekmek istiyorum vesaire derseniz mutlaka I B A N'ınıza bu paralar yatırılacaktır. Burada zaten üç işlemden oluştuğunu işte hesap durum raporu, kriter seçme ve sonuç olarak belirtiyor E-Devlet bizlere. Toplu bakiye sorgulama kısmından tekrar hatırlatayım. Yazdır kısmının yanında hemen toplu bakiye sorgulama olacak. Oraya bir kere tıklayarak kolaylıkla bakiyenizi sorgulayabilirsiniz. Peki bu para nedir? İşte kimlerde olur? Öğrencilik yıllarınızda vesaire çalıştıysanız işte sizin haberiniz olmasa bile sizin adınıza bireysel emeklilik parası kesilecektir. Bu ücretleri de buradan görebilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle çekmenizi tavsiye ederim. Eğer burada çok yüklü meblağlar görürseniz işte otuz bin kırk bin T L gibi bu meblağlar muhtemelen çalışmaya devam ediyorsanız o ücretler olacaktır. Yani bireysel emekliliğiniz devam ediyor olacaktır. Bu paraları da çekebilirsiniz. Hiçbir şekilde bireysel emeklilik için sizler adına sıkıntı yaratmaz. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım sizler için de faydalı bir içerik olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.